Herkese merhaba arkadaşlar. Covid on dokuz sebebiyle uzun zamandır seyahat edemiyorduk. Aracımızın muayenesi Covid kapsamında denk geldi. Muayeneyi yaptıramadık. Yasakların kalkmasıyla beraber muayenemizi yaptırmak için geldik. Bir hatta koronavirüs yüzünden bir otuz dört lira gecikme ödedik. Muayene ücreti üç yüz kırk iki lira. Saat on kırk beşte randevumuz vardı. Birazdan da randevuya gireceğiz. Bakalım muayeneden geçebilecek miyiz, neler yaşayacağız? Hep birlikte göreceğiz. Numaramız yandı. altı bin üç yüz yetmiş sekiz. Şimdi aracımızı kanala doğru çekeceğiz. Şu anda sıra bize geldi arkadaşlar. Çok heyecanlıyım, ilk muayenem karavan için. Bakalım neler olacak. Bence tekte geçeceğini tahmin ediyorum. Hadi hayırlısı. Muayenemiz tamamlandı. Sapma yüzde iki. Arkadaşlar yüzde otuza kadar sapma kabul. Bizimki yüz seksen altı sol, yüz seksen üç sağ taraf. Çok kusursuz bir şekilde geçtik muayeneden. Bu muayeneden nasıl böyle geçtik şimdi onu anlatacağız.
Evet, karavanımızın en büyük problemi fren testi. Ee, muayeneden önce kesinlikle bir iyi bir fren ustasına gidip tekeri söktürüyoruz arkadaşlar. Kampanayı söküyoruz. Balataları balata spreyi ile içini temizlememiz gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz karavanla çok fazla çamur, zorlu arazilere girdiğimiz için içerisi pislik dolabiliyor. Ve bu yüzden muayenede sapma meydana geliyor frenlerde. En çok zorlayan şey fren testi ve benim başıma gelen, daha önce uyarıldığım için yaptım. Ee, karavanın o fren test rampasında zıplama olayı. Çünkü biliyorsunuz yaylı sistem, geri gelmesi gerekiyor fren yapmak için. Bu yüzden karavanınıza olabildiğince eşya doldurun. Yani ben suyu doldurdum. Birkaç tane aküm, e, ekstra su bidonlarım vardı. Onları koydum ki iyi bası, bassın karavan ve muayenede fren testinde rampadan ölçemeden zıplayabiliyor. O gün bir on beş dakika falan uğraştı arkadaş sonuç alabilmek için. Ama en önemlisi temizlik. Ben bunu temizlediğimde gerçekten çamur, bir sürü pislik çıktı. Bunu balata spreyiyle temizledikten sonra kampanayı da az bir şey zımparaladığınızda fren ayarı müthiş şekilde tutacaktır. Seyir ışıklarının çalıştığından emin olun. Eğer herhangi bir arıza varsa ampulleri basit bir şekilde değişiyor. Birçok karavanda bu farklı. Sinyallerin çalışması gerekiyor. Geri ışık lambası, park. Bunları da tamamladığınız zaman arkadaşlar gayet rahat bir şekilde muayeneden geçeceksinizdir. Şimdiden herkese iyi kamplar, keyifli tatiller diliyorum. Biz de şu anda muayenemizi yaptık. Yola çıkmak için hazırız. Eşyalarımızı yükledik. Güzel bir Ege Akdeniz turuna başlıyoruz. Uzun soluklu. Umarım yolda karşılaşırız. Görüşmek üzere.